Merhaba sevgili dostlarım, Jessica'nın sezgisine hoş geldiniz. Gelecek haftanın açılımına hoş geldiniz. Buraya başlamadan önce kesinlikle kısaca bir şeyler belirtmem gerekiyor. İlgilenmeyenler için ileri sarmaktan çekinmeyin. Biz burada yirmi dördüncü haftayı arıyoruz. Mart, otuz Mart'a kadar Mart ayı sona yaklaşıyor. Sonraki hafta zaten Nisan'dayız. Başlamadan önce geçen haftanın açılımında fark ettim ki tüm on iki burcu genel bir mesaj olarak yaptığımda Boğa sizler tarafından daha iyi karşılandı. Bu benim için açıktı. Geçmişte ilk yılımda bunu yapmıştım. Sonra bir noktada bunu genel olarak durdurdum. Sonra tekrar denedim. Yani iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve nihayetinde iki bin, iki bin yirmi üçte bunu yapmadım. Ve geçen yıl iki bin yirmi dörtte de zaten yapmadım. Bunu denemek istiyorum. Yani kesinlikle bunu tüm on iki burç için yapmaya devam etmek istiyorum. Gerçekten cuma, cumartesi akşamı ne zaman vaktim olursa sizin için çekim yapmaya çalışıyorum ki pazar günü hepinize ulaşsın. Pazar günü saat sekizde hazır olacağını her zaman söz veremem. Belki biraz daha geç olabilir. Kesinlikle hepsini pazar günü yayınlamayı düşündüm. Daha önce değil. Bitince hemen yayınlayıp yayınlamayacağımı da düşündüm. Ama sanırım hepsini pazar günü aynı anda yapacağım. Tabii ki hafta içinde fikrimi değiştirmezsem. Hiçbir fikrim yok, bunu daha tam olarak düşüneceğim. Dediğim gibi bu sefer sabah sekizde her şeyin yolunda gidip gitmeyeceğini bilmiyorum. Şimdi hemen cumartesi gecesi oldu. Evet, sadece bakmam gerekiyor. Sonra kesinlikle burada belirtmek istedim ki geçen hafta bazı yorumlar gerçekten hoşuma gitmedi. Birincisi, bu benim kanalım. Buraya bir giriş eklemek istersem bunu yaparım. Bu zaten ilk şey. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. Bunu önceden söylüyorum. Bunu dinlemek zorunda değilsiniz. İsterseniz ileride sarabilirsiniz. Dediğim gibi burada sadece kart açılımıyla ilgilenenler aslında kanalımdan ayrılabilir. Bu konuda oldukça katıyım çünkü burada arkamda duran, söylediklerimi takdir eden bir topluluk istiyorum. Ve sadece kart açılımıyla ilgili değil. Bunu daha önce de söyledim. Ben bir kart açma makinesi değilim. Burada sadece kart açılımıyla ilgili değil. Burada aynı zamanda astrolojiyle de ilgileniyoruz ve her hafta açılımında o hafta bizi astrolojik olarak nelerin beklediğini gerçekten de belirtiyorum. Açıkçası ama yorum yapıp geri bildirimde bulunanlar olduğunda gerçekten de seviniyorum. Bu şekilde çorbadaki kılı bulup onu çıkarabilirsiniz. Yani birkaç yorumu sildim ve gerçekten de birkaç kullanıcıyı engelledim. Dediğim gibi yani eğer bir şey hoşuma gitmezse bunu basitçe yaparım. Ve bunu belirtmek istedim çünkü bunu belirtmenin de çok saygısızca olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi buna burada bir platform vermek istemiyorum ve artık bunun için çaba sarf etmeyeceğim. Bunu burada sadece bir kez belirtmek istedim. Dikkatimi çeken biri olursa doğrudan engellenecek.
Tamam, bu önceden belirtildi. yetmiş iki saatlik bakış açısı sizler tarafından da çok beğenildi. Bu perşembe günü yine tüm on iki burç için olacak. Orada dikkatimi çeken şey zaman damgaları oldu. Videonun başında. Zaman damgaları koymayacağımı, kimin ne zaman sırada olduğunu yazmayacağımı belirtmiştim. Eğer aranızdan biri bunu yapmak isterse bunu yapabilir. Size çok minnettar olurum. Böyle şeyleri de aklımda tutuyorum ve belki bir gün sizi seçerim ve siz de benden küçük bir hediye alırsınız. Her zaman hatırlayın, bu bir alver ilişkisidir. Sizin için burada kartları açıyorum. Her şeye zamanım yok ve, ve maalesef tüm dört kanal için bunu yapmaya da zamanım yok. Bu yüzden yapmadım. Ve dediğim gibi açılımınızın ne zaman başladığını yorumlara yazabilirsiniz. Buna kızmam, aksine çok minnettar olurum. Bu size iyi bir karma getirir. Ve dediğim gibi yani bu şekilde dikkatimi çekersiniz. Zaman damgaları eksik gibi yorumlar ise olumsuz bir izlenim bırakır. Bunu bir kez belirtmek istedim. Böylece haberdar olursunuz. Her şeyi görüyorum. Görünmeyen şeyleri de görüyorum. Yani bu yüzden her şeyi görüyorum. Evet, bu ön bilgi olarak. Umarım şimdi bir şey unutmadım. Evet, size hafta sonu dokuzdan akşam altıya kadar süren bir kursum olduğunu söylemiştim. Cuma'dan pazara kadar. Pazar. Bu açılımlar şimdi pazar günü çıkacak. Günün ilerleyen saatlerinde kalan bahar açılımları da tüm kanallarda yayınlanacak. Ve gerçekten de hemen şimdi itibaren haftalık açılımı tüm kanallarda yayınlamaya çalışacağım. Yani bu şu anda başlatmak istediğim projem. Dediğim gibi işte kalan bahar açılımları pazar günü gün içinde bir ara gelecek. Ve S ardından pazartesiden itibaren Nisan açılımları takip edecek. Önce aylık açılım, sonra ben ve karşımdaki açılımı biliyorum aşk konusunda. Şimdi aşk hayatında neler olacak mı sorusuna dair birkaç aşk açılımı daha yapmam gerekiyor. Sanırım bu hafta onları da yapacağım. Ama bu hafta birkaç randevum da var. Hepsini nasıl başaracağımı tam olarak bilmiyorum. Bu hafta ayrıca bir de yeni ay var. Bununla ilgili de bir kehanet çıkacak. Sonra Neptün var. Burçta büyüyor ve bununla ilgili gerçekten bir video yapmak istiyorum. Bu yüzden sadece bir bakmam gerekiyor. Belki de önce Nisan açılımını yaparım. Çünkü onlar öncelikli. Sonra kalan aşk açılımlarını yaparım. Sanırım şimdi aşk hayatında neler olacak sorusuna dair yedi tane daha eksik var. Zamansız olanlar ve ardından ben ve karşımdaki açılımını yapacağım. Bunlar muhtemelen Nisan ayına girecek ama her şey kısmen zamansız. Çünkü bu seri için her ay bir açılım çıkıyor. Nisan ayına birkaç gün girerse sanırım bu da çok büyük bir sorun değil. Evet, sanırım. Sızlanmayı bitirdim. Evet, dediğim gibi böyle şeyler benim için hiç uygun değil. Bunu bir kez belirtmek istedim. Ve bu konuyu da böylece kapatıyorum. Çünkü böyle şeyleri hiç kutlamam ve hiç sevmem.
Tamam, dediğim gibi burada yirmi dördüncü haftası için bakıyoruz. Mart'ın otuzuna kadar. Haftalık açılımlar çok uzun sürmeyecek. Tabii ki konuştuğum giriş kısmı her burç için dahil edilecek. Bu da her zaman gerçek açılımdan daha uzun sürer. Dediğim gibi hepsi bir mesaj ve hepsi gelecek hafta için önemli. Sadece kart açılımı değil. Ve sonuçta bunlar haftalık açılımlar. Kanalımda neredeyse her gün bir video yayınlanıyor. Bu yüzden tüm videoları otuz dakika uzunluğunda yapamam. Bu basitçe işe yaramaz. Dediğim gibi eğer bu hoşunuza gitmiyorsa kapıyı kullanıp çıkabilirsiniz. Peki bu hafta neler var? Doğrudan pazartesi günü yirmi dört Mart'ta Güneş ve Merkür kavuşumu var. Merkür şu anda Koç burcunda dört derecede. Geri hareket ediyor. Yani tekrar Balık burcuna girecek. Bunu size anlatmıştım. dokuz derece Koç burcundaydı. Şimdi dört derece Koç burcunda ve aslında pazartesi günü büyük dönüm noktalarını hissedebiliriz veya büyük bir dönüm noktası gelebilir. Geçmişten bir şeyin tekrar ortaya çıkması da mümkün. Evet. İleriye taşımak istediğimiz bir şey. Özellikle Merkür zihnimizi ve ı, e, iletişimi temsil eder. Güneş bunu her zaman aydınlatır. Neredeyse yan yana duruyorlar. Yani diyelim ki Radix'te doğrudan yan yanalar. Bu bir kavuşum. Ve bu gerçekten de evet, şimdi senin için nereye gitmeli anlamına gelebilir. Hangi yöne gitmeli? Genel olarak ne, nasıl, nerede? Yani bu gerçekten de seninle nereye anlamına gelebilir. Seninle nereye? Şimdi nasıl ilerlemeli? Bu gerçekten Merkür kavuşumuyla. Yani Güneş, Merkür kavuşumuyla ilgili. Bu gerçekten de pazartesi günü hissedebileceğim bir şey olabilir. Enerjiler ya da, evet, enerjiler zaman tanımazlar. Onlar oradadır. Onlar zaten şimdi de oradalar. Biri daha erken hisseder, diğeri daha geç hisseder. Sonra yirmi yedi Mart'ta Venüs geri hareket ediyor Neptün ile kavuşumda. Bu hafta gerçekten kendinize zaman ayırmanızı öneririm. Yani kendinize zaman ayırmanız, biraz geri çekilmeniz ve bu hafta genel olarak sizin için nasıl devam etmesi gerektiği üzerine çokça düşünmeniz gerektiğini öneririm. Çünkü bir de yeni ayımız var. Bu hafta çok çok spiritüel bir hafta olacak sanırım. Bu hafta da kolay geçmeyecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Evet, dediğim gibi yirmi yedi Mart'ta. Mart, Venüs geri hareket ediyor Neptün'le kavuşumda. Neptün şu anda Balık burcunda yirmi dokuz derecede. Dediğim gibi o da burcunu değiştirecek.
Gerçekten daha duygusal, daha hassas, daha empatik olabiliriz. Ayrıca iyileşmek veya kendimizi iyileştirmek isteyebiliriz. İşte belki de geriye ittiğimiz şeyler ortaya çıkabilir, değil mi? Affetme konuları da kendimizi affetmek gibi şeyler. Bu kesinlikle maneviyat için bir zaman, içe dönmek, kendinle olmak değil mi? Dediğim gibi kendinize de zaman ayırın. Bunu zaten söylemiştim. Bu da anlamına gelebilir. Büyük arınma süreçleri, dediğim gibi iyileşme konusu. Evet, arınma konusu da. Burada kesinlikle yıldız enerjisiyle birlikteyim. Bunu böyle söylemeliyim. yirmi yedisindeyiz. Mart ayında bir de burcunu değiştiren Lilith var. Bu her dokuz yılda bir değişir. O da Akrep burcuna geçiyor. Bu enerjinin üzerimizde nasıl bir etkisi olacağını çok merak ediyorum. Ancak bu enerji yirmi Aralık'a kadar devam edecek. Aralık ayında Akrep burcunda olacak. Sonrasında geri hareket edecek ve tekrar geri gelecek. Şimdilik ön bilgi olarak bu kadar. Ve sonra gerçekten yirmi dokuzunda Mart ayında, bu yirmi dokuz Mart Cumartesi günü Mart güneş tutulması var mı? Yani sekizde bir güneş tutulması var mı? dokuz derece. Koç. Evet, Koç burcunda yeni ay var. Yeniden başlangıç, yeniden başlangıç, aynen öyle. Yeniden başlangıç, yeniden başlangıç enerjisi, bu bir ateş enerjisidir. Bu çok çok aktif bir enerjidir. Güçlü irade, yeni bir bölüm açılabilir. Perşembe günü yeni astrolojik yılın başladığını zaten yaşamıştık. Bu da öyleydi. Açıkçası o gün gerçekten yeni bir şeye başladım. Yani şu anda her şey benim için çok iyi gidiyor. Başka türlü söyleyemem. Yani bu yıl benim için gerçekten iyi bir yıldız altında. Umarım sizin için de öyledir ki siz de iyi ilerliyorsunuzdur. Kendi planlarınızda da dediğim gibi benim için de sürekli ertelediğim bir konu vardı. Geçen yıldan beri ertelediğim ve bu yıl bir noktada ele almam gereken bir şeydi. Bunu sürekli erteledim ve şimdi de şey, işte tutulma sezonuyla birlikte bu yılın başındaki son tutulma dört taneden ikincisi ve böylece tutulma sezonu da şimdilik sona erdi. Yılın sonunda Eylül, Ekim aylarında tekrar gelecek. Ve gerçekten de öyle, tutulma sezonunda ya da geri hareketlerde, bunu Mart ayı için astrolojik tahminlerde söyledim, ertelediğimiz, ele almadığımız şeyler tekrar gündeme gelecek. Ve bu gerçekten de benim için gerçekleşti. Ve size de başka bir şey söyleyemem. Ertelediğiniz şeyleri ele alın. Bir gün er ya da geç bununla tekrar yüzleşeceksiniz. Ve benim için bazı şeyler gerçekten de çoktan geç kalmıştı. Biliyorum ama zaten kendim de biliyordum. Ama ellerim de bağlıydı. Bunun için bir çözümüm yoktu. Ve biliyordum ki çözüm zamanı geldiğinde bir gün ortaya çıkacak. Sonunda aslında yapmak istediğim şey yerine önce başka bir şey yapmak zorunda kaldım. Ve nihayetinde bu perşembe günü ya da sonunda cuma günü benim için gerçekleşti. Bu konuda artık bir sorunum olmadığı için çok minnettar ve çok mutluyum.
Evet, ee, dediğim gibi bir ya da diğer kişi geçen yıl Eylül-Ekim ayına bir geri dönüş yapabilir. O zaman da tutulma sezonu vardı. O zaman neler olup bitti? Bunu tamamladın mı yoksa tamamlamadın mı? Dediğim gibi Koç burcunda yeni ay var. Bu çok çok güçlü bir enerji. Bu da önümüzdeki altı ay için yine bir enerji. O zaman ne yapmayı planladığını gör. Şimdi gerçekleşti mi? Neye bakılması gerekiyor? Neye başlanması gerekiyor? Ne nihayetinde tamamlanmalı? Ne yeni başlatılmalı? Yeni bir bölüm açmak. Bu gerçekten de bu motto altında duruyor dediğim gibi. Bununla ilgili bir video daha olacak. Muhtemelen Perşembe günü videoyu çekmeyi başaracağım ya da belki de çarşamba günü e, ve sonra Perşembe günü sizin için yayınlanacak. Böyle hissediyorum. Evet, Koç burcundaki yeni ay için çok merak ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Ve sonra sevgili dostlarım, ne diyebilirim ki otuz Mart'ta Koç burcunda Neptün var sanırım bu hafta. Hmm, Merkür de Koç burcuna geri dönmeyecek mi? Öyle bir his var içimde. Bu hafta tekrar geri dönmeyecek mi? Bir dakika, hemen astroloji aracımı kontrol etmem gerekiyor. Yani bence o da yirmi dokuzunda tekrar gidecek. Öyle değil mi? Sanırım yirmi dokuzunda Merkür de tekrar Balık burcuna geri dönecek. Ama bundan yüzde yüz emin değilim. Şu anda zaten açık. Pazartesi günü dört derecede. Sanırım tekrar olacak. Sanırım bu yirmi dokuzundaydı. yirmi dokuzunda Merkür tekrar Balık burcuna geri dönecek. Evet, yirmi dokuzu. Öyleydi. Not almadım. Düşündüm ki aklımda ve tutarım. Peki, nihayet son kısma gelelim. otuza. Evet, otuza Mart. Neptün Koç burcunda. Bu gerçekten sadece her yüz altmış dört tane yılda bir olur. yüz altmış dört yıl önce hepimiz henüz burada değildik. Yani nasıl olacağını bilmiyoruz. Ve özellikle şu anda mevcut olan konstelasyon daha önce hiç olmamıştı. Ve Neptün Koç burcunda gerçekten yirmi ikisine kadar kalacak. Ekim iki bin yirmi beşte Koç burcunda. Sonra tekrar geri hareket edecek ve tekrar Balık burcuna dönecek. Ve sonra Ocak ayında sanırım yirmi beşiydi ya da yirmi altısı Ocak.
Neptün tekrar Koç burcuna geri dönecek. Yani bu Koç burcunun sıfır noktası, bu çok çok önemli. İki gün önce ya da öyle bir şey, Silke Schäfer'in bir videosunu izledim. Yani o bunu yayınladığında benim son videomdu. Çok bilgilendiriciydi. İçinde harika mesajlar vardı. Size sadece tavsiye edebilirim. Videoyu izleyin. O profesyonel bir astrolog. Ve evet, bazı şeylerden bahsetti ve bazı şeyler anlattı ki bunlar gerçekten etkileyici, bizi nelerin beklediği konusunda. Evet, yeni bir döngü açılıyor. Yani dediğim gibi bu geçişi biz hayatımızda daha önce görmedik, deneyimlemedik. Bu gerçekten büyük başlangıçların bizi beklediği anlamına gelebilir. Genel olarak yeni enerji, yeni dünya. Her şey biraz farklı olacak, her şey değişecek küresel ölçekte de. Bence Neptün'deki Koç burcu gibi yeniden başlama, yeni bir başlangıç yapma, belki de hayallerimizi gerçekleştirme dürtüsünü hissediyoruz. Büyük yeni hayaller, daha büyük veya daha yeni bir yaşam ve son zamanlarda sıkça söylediğim gibi vizyonuna sıkı sıkıya tutun. Ve muhtemelen burada çoğunuzun fark ettiği gibi son haftalarda benim için de bir şeylerin gerçekleştiğini gördüm. Bu durumun böyle geliştiği için çok minnettarım. Sonuçta diğer kanallarımla da bu benim için çok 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 derin bir arzuydu. Bir gün İngilizce olanı başlatmak. Şu anda artık İspanyolca veya Türkçe olarak da varım. Ve evet, daha neler olacağını merak ediyorum. Yani şu anda gerçekten çok çok mutluyum. Tabii ki üzerinde çalışılması gereken birkaç şey var. Bunlara bakmayı seviyorum. Kart destesi aldım ve destenin altında kupa ası vardı. Bu da bana bir kez daha söylüyor ki bu hafta çok çok büyük başlangıçlar var. Aynı zamanda çok önemli başlangıçlar. Sanırım bu hafta birçok kişi için bir başlangıç var. Tamam sevgili dostlarım, bu girişle burada bırakıyorum. İyi on sekiz dakika sürdü. Dediğim gibi artık acele etmiyorum. Bunu size anlatmak için de zaman ayırıyorum. Küçük bir hatırlatma daha. iki bin yirmi altı yıllık okumasını erken rezervasyon indirimiyle yüzde yirmi beş indirimli alabileceğinize karar verdim. Bunu bir hafta daha uzatıyorum. Katılmak isteyenler için, e, diyelim ki otuz bir Mart'a kadar, çünkü otuz Mart, otuz bir Mart'a kadar yapıyoruz. iki bin yirmi beşte iki bin yirmi altı yıllık okumasını, e, erken rezervasyon indirimiyle yüzde yirmi beş daha ucuza alabilirsiniz. iki bin yirmi beş yıllık okumasını zaten rezerve edin. Gelecek ay veya ondan sonraki ay bir ara bunu kaldıracağım ve ardından iki bin yirmi yediyi ekleyeceğim. Ama şimdilik hala içeride kalıyor. Ve evet, bu okuma pazar günü çıkıyor. Bahar okumasını indirimli almak isteyenler pazar yirmi üç Mart'a kadar bunu yapabilirler. Mart ekstra bir kod olmadan bahar okumasında yüzde yirmi tasarruf edebilirsiniz. Sepete eklediğinizde otomatik olarak düşülecektir.
Evet, bu sizin için. Sevgili dostlarım, bence burçlarla başlayalım ve videolarda hemen görüşürüz. Merhaba sevgili Boğa, haftalık okumana hoş geldin. Bunu unutmadan önce girişte bahsetmeyi unuttum. Pazartesi ve salı günleri iki portal günümüz var. Evet, ilk altı burçta unuttum. İkinci yarıda şimdi bahsedeceğim. Bir okuma sırasında rollerin değişebileceğini her zaman hatırla. Zaman her zaman görecelidir, zaman akar. Ve burada her zaman kolektif okumalar, genel okumalar söz konusudur. Tabii ki her şeyin seninle ve bu okumayla uyuşmayabileceği de olabilir. Evet ve tüm önemli bilgileri, tüm önemli bağlantıları ve kullandığım kartları her zaman aşağıdaki bilgi kutusunda bulabilirsin. Ve şu anda sunduğum her şeyi web sitemde bulabilirsin. Kartları daha önce bir kez ayıkladım. Yeni ayımız var. Yeni bir başlangıç kapıda. Koç burcunda yeni ay harekete geçme zamanı ve güneş tutulmamız var. Büyük bir değişim kapıda. Bu hafta sana neler gelmek istiyor bir bakalım. Şeytan ve deli. Ama yine de bunu olumlu görüyorum. Burada bir bağımlılıktan kurtulacaksın. Bu hafta senin için yeni bir başlangıç var. Bu bir ilişki olabilir, iş ilişkisi olabilir. Çevrendeki her neyse. Bu toksik, yanıltıcı. Kendini kapana kısılmış hissettiğin, belki de korktuğun, çaresiz olduğun bir yer, özgürlüğe özlem duyuyorsun. Kendini özgürleştirmek istiyorsun ve bunu da yapacaksın. Bağımsız ve özgür olacaksın. Yakın olan bağımsız ve özgürdür ve bu oldukça spontane bir şekilde gerçekleşecek. Kendinizi bundan kurtaracak mısınız? Oldukça spontane bir şekilde bu durumdan kurtulacaksın. Evet, e, belki biraz tereddüt ediyorsun. Sadece bunun senin için de kolay olmadığını var. Şövalye için zor mu? Bu zor zırh giymiş durumdasın. Burada sonlandırmak, nihayet yeni bir şeye başlamak, aynı zamanda kalpten gelen bir ayrılış kararı almak zor bir karar. Ama bunu yapacaksın. Sonrasında Asa şövalyesi var ve bu enerji böyle. Evet, hani e, aynı zamanda Asa'nın ası, bu ateş, yaşam enerjisi ve burada yaşam enerjisi çalınıyor. Özgür olmak, bağımsız ve hafif olmak istiyorsun. Evet, yani belki de ilişkide. Başka biriyle bir şeylerin başladığı olabilir. Mahkeme seni bu konuya odaklanmaya, aşk hayatında bir şeyleri değiştirmeye çağırıyor. Neden böyle? Neden böyle değil? Eşit seviyede karşılaşmalar gerçekleşebilir. Bu çevrende zaten birinin olduğunu da gerçekten ifade edebilir. Ama aynı zamanda birine rastlayacağın anlamına da gelebilir. O, dileklerin gerçekleşmesi.
Bu seni memnun edecek ya da seni tatmin edecek. Ve yine Asa'nın şövalyesi var. Ateş. Alt güvertede tahmin oyunu var. Tüm kartları bir kez çıkarmak istedim. Tekrar daha iyi hissedeceksin. Bunu sana şimdiden söylüyorum. Hafta sonuna doğru, yani haftanın ilerleyişine doğru, hafta sonuna doğru tekrar daha iyi hissedeceksin. Gerçekten de dileklerinin gerçekleşmesine doğru gidebilirsin. Burada dileklerinin gerçekleşmesi için bir şeyler gelişiyor. Bu başka bir kişiyle mi olacak? Yoksa ilk başta sadece kendin için mi? Bunu Asa'nın şövalyesiyle görüyorum. Ayrıca görüyorum ki yeni bir maceraya hazırsın. Burada kesinlikle harekete geçmek, yani ilerlemek istiyorsun. İlerlemek istiyorsun. Burada planlarını da uygulamak istiyorsun. Kaderin tavsiyesi. Kaderini şimdi kendi ellerine alıyorsun. Kaderini değiştirmeye hazırsın. Kartlara bir kez baktım. Burada başrahibe var, burada güneş var. On. Kılıç da kendini gösteriyor. Burada kesinlikle bir şey sona eriyor. Kaderin tavsiyesiyle. Sadece sen kaderini değiştirebilirsin. Kaderini şimdi kendi ellerine al. Şimdi burada kaderi değiştiren fırsatları değerlendirme zamanı. Kaderini burada kendi ellerine al. Bir şeyleri değiştirmeye hazır ol. Eğer bir karar vermezsen, eğer bir şeyleri değiştirmezsen hiçbir şey değişmeyecek. Senin için bir ay kartı daha çekiyorum. Bakalım burada ne çıkmak istiyor. Oraya giriyorum. Sen ve sevdiklerin için güvenlik. Yeniden güvendesin. Ve burada birinin ya da diğerinin de korktuğunu hayal edebiliyorum. Ama şey, eğer bundan kurtulursan şimdi Koç burcunda yeni ayımız var. Burada Yengeç burcunda yeni ay var. Bu böyle sanırım bu Haziran civarı. Nisan'da Boğa burcundayız. Mayıs'ta İkizler burcundayız. Evet, Haziran'da Yengeç, yeni ay. Belki dünya senin için tamamen farklı mı görünüyor? Bunu böyle bırakıyorum. Şimdi senin için devamında kartlarla bir dizi daha açacağım. Sonra senin için neler geleceğine bakacağız. Bu hafta seni gerçekten hangi güçlerin destekleyeceğini görmek için senin için bir güç kartı çekiyorum. Sonra senin için bir ruh mesajı, bir meleklerin cevabı mesajı çekeceğiz. Bu soruna bir cevap ya da sana bir tavsiye olabilir. Ve sonunda aşk mesajları da çekeceğiz. Devamını izlemek için her zaman iki farklı bağlantı arasında seçim yapabilirsin. En azından Alman kanalında, diğer kanallarda şu anda sadece bir bağlantı var.
İlk bağlantı her zaman seni web siteme yönlendiren bağlantıdır. Orada devamını her zaman tek tek izleyebilirsin. Çok önemli. Her zaman iki e-posta alırsın. İlk e-posta faturanın içinde olduğu onay e-postasıdır. Ve sonra seni devamına yönlendiren butonun olduğu ikinci bir e-posta daha alırsın. E-postanın spam klasörüne düşebileceği için spam klasörünü de kontrol etmeyi unutma. Sonra burada devamını YouTube'daki kanal üyeliği üzerinden izleme seçeneğin var. Bu seni kanal üyeliğinin devamına yönlendiren ikinci bağlantıdır. Ancak videoyu yalnızca kanal üyesiysen izleyebilirsin. Aşağıdaki bilgi kutusunda üçüncü bir bağlantı bulacaksın. Bu kanal üyeliğimin bulunduğu alandır. Orada bir kanal üyeliği başlatabilirsin. Burada Soul Community Bronze'dan itibaren haftalık açılımların tüm devamlarına tam erişimin var. Ve bu bağlantıları her zaman aşağıdaki bilgi kutusunda ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Seni orada karşılamaktan mutluluk duyacağım. Ve diğer herkese şimdiden harika bir hafta diliyorum. En iyisini dilerim ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kal, hoşça kal.